Herkese günaydın arkadaşlar. Şu an Kaş'tayız. Sabah saat yedi. Size Kaş'ta kaldığım e, yeri tanıtacağım. Burası farklı bir yer. CanmoCamp diye geçiyor. Açıkçası e, tatile çıkacaktım. E, tatile nereye gideyim diye düşündüm. Şöyle Balıkesir taraflarına gittim, İzmir'e gittim, Muğla taraflarına gittim. Antalya'ya da Temmuz ayında gitmeye açıkçası biraz çekiniyordum. Yani Temmuz-Ağustos aylarında aşırı sıcak olur diye. Hem bu korkumu yeneyim hem şey yapayım diye e, Antalya'yı tercih ettim. Yani burası arkadaşlar e, Livorno Cafe diye geçiyor. Buraya saat e, ikide açılıyor buranın fırın kısmı. Güzel pizzaları ve makarn makarnaları var. E, ikiye kadar da kahvaltı oluyor. E, dışarıdan da gelinebiliyor buraya. Neyse dediğim gibi Kaş'a gideyim dedim. E, Kaş'ta da e, işte otellere falan bakmaya başladım. Açıkçası iyi ki de Kaş'ı tercih etmişim. Dönüşte Kemer'den döndüm. E, orayı da anlatırım hani. Çok iyi bulmadım açıkçası orayı. Herkesin bahsettiği şekilde bir yer değil yani benim için. Burada dalış eğitmeni, e, Can abi dalış dersleri falan da veriyor. İsteyen e, ona da katılabiliyor. Burası da alkollü bar bölümü. Tabii alkolsüz içecekler de var. Artık sizin tercihinize kalmış. Evet, bu köpek de sabah sabah oyun oynamak istiyor. Ama işimiz var köpekçik. Şu an. Bu kısım sanıyorum burada çalışanların kaldığı kısım. Bu tarafa ben de ilk defa geçtim. Neyse konu dağılıyor da işte otellere bakıyorum. Otel beş bin beş yüz diyor ama şey vermiyor yani hani fiyat performans açısından çok güzel şeyler sunmuyordu. E, Gözüme burası çarptı. E, Buranın da e, bungalov evleri falan var. E, İlk başta ben onun için aramıştım. Hani bungalov evde kalayım diye. Sol taraftaki yerde danışma kısmı. Buranın çalışanları da oldukça size yardımcı oluyor yani bu konuda. Hani ben hiç zorluk yaşamadım açıkçası. Burada e, Yaşamımı kolaylaştırabilmek için e, yani bayağı da kolaylaştırdılar açıkçası çoğu şeyi. Hani ben söylemeden bile hani şöyle şöyle yapabilirsin, şunu şunu yapabilirsin şeklinde yardımcı oldular. Yukarıdaki evler işte bungalov evler, bahsettiğim yerler. Oralarda da hani iki kişi e, ya da üç kişilik kalınabiliyor yani bildiğim kadarıyla. Evet, her yer yeşillik. İşte ben bungalov evlerden bir tanesinde kalacaktım. Sonra da e, şeyi var buranın işte altı kişilik ve sekiz kişilik odaları var. E, Oralarda karma şekilde, karışık şekilde kalınabiliyor. Öyle bir fikir sundu buradaki çalışan. Hem de daha uygun fiyatta olur hem de yalnız geleceksen hani sosyalleşme açısından da daha iyi olabilir dedi. İlk başta ben tabii e, gerek yok dedim. Hani dışarıya çıkınca sosyalleşiriz falan dedim hani. E, kaldığım yerde gerek yok. Sonradan da düşündüm, o acaba olabilir mi? Hani daha mantıklı geldi. Fiyat olarak da çok uygun. Ee, sabah kahvaltısı da içinde olunca gerçekten çok uygun yani hani. Ee, videoda söylemeyeyim fiyatını. Zamanla değişebilir e, fiyatlar. Burada da işte dalış ekipmanları falan var. Gördüğünüz gibi dalış dersleri için. Can abinin anlaşmalı olduğu bir tekneyle dalış şeylerine de girdim. Ee, deneyimi de yaşadım açıkçası. Bakın gördüğünüz gibi manzara çok güzel. Karşısı deniz böyle. Denize girilebilecek harika bir yer de var karşıda. Sol tarafındaki gene bungalov evler. Buralarda lükslüğüne göre değişi, değişiyor yani fiyatları. Ama uygun yani, gayet güzel. Manzara harika. Neyse işte ben düşünüyordum. Sonra dedim ki altı kişilikte kalayım. Hani duruma göre bakayım. Ee, ki iyi de oldu yani. Ee, sosyalleşme açısından falan. Fransız, Çinli, e, Fas'tan gelenler. Ha, hepsiyle dille şöyle anlaşabiliyoruz. Artık biraz teknoloji gelişti tabii. Ee, sen Türkçe konuşuyorsun. Karşıya Çince çeviriyor. O Çince konuşuyor. Sana Türkçe çeviri veriyor. Burası da havuzu. Burası da güzel. Ee, tabii bu havuz kısmı birazcık daha az tercih ediliyor. Burada millet denize girmeyi daha çok tercih ediyor ama gene de havuzda da eğlenebilirsiniz. Neyse onlarla da o şekilde anlaştık artık. Ee, yabancı dillerle ve bayağı teknoloji hani bu konuda size yardımcı oluyor.
Bu karşıdaki kısımlar işte bahsettiğim. Ee, şu hemen karşısı altı kişilik olan benim kaldığım odaydı. Burası da güzel oluyor. Hem geceleri güzel oluyor, hem de gündüzleri. Geceden de aslında görüntü aldım ama onu bu videoya atabilir miyim bilmiyorum. Bizden hızlısı mezarda derken ee, gördüğünüz gibi daha bizden önce uyanmışlar ve yogaya başlamışlar. Burası da arka kısmı, arka yolu. Oraları bile çektim. Ee, Kemer'e giden, Antalya'ya giden yol bu yol arkadaşlar. Bu taraf bayanların e, duş ve şey aldıkları kısım, e, lavaboya girdikleri kısım. Şu yan taraflar işte sekiz kişilik ve altı kişilik odalar. Hani öyle şey gibi tahmin etmeyin. Hani e, ne diyeyim, e, ranzaların e, perdeleri var. Perdeleri çekince böyle tek kişilik odaymış gibi oluyor ranzalarda yani hani. E, ranzaların yanlarında böyle telefonu şarj edebilmek için, işte geceleyin kitap falan okuyabilmesi için ışıklar var. Şu karşısı şey, tuvaletin olduğu ve banyoların olduğu bölüm. Burada sabahları spor yapabilirsiniz. Spor malzemeleri var. Bunlar da gene bungalov evler. Bunların fiyatları da oldukça uygun arkadaşlar. Evet, böyle bir manzarası var ve manzarası güzel. Buradan sonra da denize gidiyorum orada. Ee, orayı da ayrı çektim. Ee, daha sonra yayınlarım o kısmı da. Şu an sade ama burası kalabalık olduğunda oldukça şenlikli oluyor arkadaşlar. Ee, orayı da biraz artık hayal gücünüze bırakıyorum. Bu kadar.